Kalpte istikamet. Sizde bir organ vardır. Orası iyi ve doğruysa bütün vücut iyi ve doğrudur. Orası doğru değilse bütün vücut doğru değildir. O da kalptir. O zaman bizdeki en önemli bu manevi organlardan birisine kalp. Zahirle işimiz yok. O zahir kalp emme basma tulumba gibi ne yapıyor? Kanı deveran ediyor. Ama bizde hani kalp dediğimiz ikinci e, gönül dediğimiz bir manevi olgu var. O da ne? Bu göğüs boşluğunda duruyor. O gönül dediğimiz şey. Göğüs boşluğunda. Onun merkezine göğüs boşluğu. Tam o göğsümüzün ortası. Onun merkezi o. Onun merkezi kafada değil. Onun merkezi göğüste, göğüs boşluğunda. Ve işte bu da ne? İman. Kalbin işi. İman. Kalbin işi, teslimiyet. Kalbin işi, ihlas. Kalbin işi bunlar. En önemli şey, kalbin işi, niyet. Ameller niyetlere göre. O zaman kalpte istikamet lazım. Ve kalbin üzerindedir amel, hayat ve bütün doğru ve yanlış davranışların merkezi hükmünde nedir? Kalp vardır. O zaman kalpte istikamet gerekli ve en sıkıntılı istikamet de kalbin istikametidir. En sıkıntılı. Çünkü kalp her tarafa yönelebilir. Her tarafa kayabilir. O yüzden Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri diyor ya, Ya Rabbi benim kalbimi senin dininde sabit eyle. Bakın Peygamber aslında bunu bizim için söylüyor. Diyor ki bu kadar önemli, bu kadar bu kadar ciddiyet isteyen bir şey. Neden? O kalp istikameti bütün her şeyi bozan veya her şeyi düzelten bir nokta. Kalbi insanın. İnsanın kalbi. Ve o kalpte bir bozulma var ise bütün vücut, bütün akıl, bütün fikriyat, bütün davranış bozuluyor. Eğer o kalpte bozulma söz konusuysa. Eğer kalp istikametini buldu, düzeldiyse bütün vücut düzeliyor. Aklın, fikrin, için, dışın her şey ne oluyor? Düzeliyor. O yüzden normalde kalbin istikameti, biraz da o yüzden sona bıraktım bunu. Kalbin istikameti bütün istikametleri yönlendiren bir şey. Kalbinde ne var?
Kalbinde ne var? Otur, tefekkür et. Kalbinde ne var? Kayıtsız, şartsız iman edip Allah'a teslim olmak mı var? Yoksa soru işaretleri mi var? Acabalar mı var? Yoksa ya bu da bu zamanda olmaz şimdi mi var? Kalbinde ne var? Bu aslında bütün İslam dünyasının en fazla rabıta etmesi gereken yeri bu. Kalpte ne var? Kimin sevgisi var? Neyin sevgisi var? Ne ağır basıyor kalpte? Bu önemli. Ve o yüzden hani Rabbimiz Allah'tır dedik, dilimizle söyledik bunu ama kalben biz Rabbimiz Allah'tır dedik mi kalben? Kalben dediysek, Rabbimiz Allah'tır dediysek biz neredeyiz? Fiiliyat ve fikriyat olarak. Fiiliyat ve fikriyat olarak kalbimiz Rabbimiz Allah'tır dedi. O zaman fiiliyat ve fikriyat ve dil aynı merkezde olması lazım. Ama kalp Rabbimiz Allah'tır deyip iman ettiyse dildeki bozukluk ne? Kalp iman ettiyse ameldeki bozukluk ne? Sen Rabbimiz Allah'tır dedin, namazı taca attın. Fiiliyat bozuldu. O zaman kalbim, kalbindeki Rabbimiz Allah'tır sözü boşa çıktı. Haşa, sen de boşa çıktı. Sen şimdi kalben Rabbimiz Allah'tır dedin. E eşine sinkaflı konuştun, küfrettin. Hani nerede kaldı senin kalbin Rabbimiz Allah'tır dedi? Eşine namak küfrettin. Nama vurdun. Çocuğuna namak küfrettin. Kimden öğrendin küfrü? Haşa, peygamber mi öğretti sana küfrü? Şeytan öğretti. Hani kalbin Rabbimiz Allah'tır dediydin? Kalbin Rabbim Allah'tır dedi. E sen haramın göbeğindesin. Nerede kaldı kalbin Rabbim Allah'tır dedi? Bakın nasıl bozdu fiiliyatlar. O zaman kalbin Rabbim Allah'tır dediğinde fiiliyatın da dilin de Kur'an ve sünnet dairesinde dursun. Kıypıttırma. Kıypıttırma. Allah muhafaza eylesin. O zaman o kimsenin bir de Rabbim Allah'tır demeyi son nefese kadar götürmek var. Son nefese kadar Rabbim Allah'tır. Kalpte istikametin en önemlisi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri vefat etti. Vefat ettikten sonra sahabeymiş görünenlerin bir kısmı dinden geri döndü. Evet.
Muhammed öldü dediler, dinden geri döndüler. Bakın onlar o kalbin istikametini devam ettiremediler. Daha ilerisini, daha ilerisini söyleyeyim. Bazı Arap kavimleri Müslümanmış gibi görünüyorlardı. Hazreti Muhammed Mustafa vefat edince o günü şenlik günü yaptılar. O günü şenlik günü yaptılar. Düğün dümbek vurdular Muhammed öldü diye sallallahu aleyhi ve sellem için. Hani şimdi pis İsrailli askerler diyorlar ya Muhammed öldü diye. Bayram yapıyorlar ya. Eğlence düzenliyorlar değil mi? Ve ne diyorlar? Kızlarınız kaldı bize diyorlar. Kime diyorlar? Ümmeti Muhammed'in kızlarına diyorlar. Sen diyorsun ki kızım benim yanımda. E Gazze'deki kız kimin? Senin değil mi? Gazze'deki kadın kimin? Müslüman değil mi? Mümin değil mi? Gazze'de aç duran Müslüman değil mi? Mümin değil mi? Sen nasıl düşünmezsin? Sen nasıl üzülmezsin? Sen nasıl kederlenmezsin? Sen nasıl kendince çözüm nereden ne buluruz diye düşünmezsin? Hiç olmazsa idrakini genişlettir. De ki ümmetin Muhammed'in başındaki sistemlerin hepsi de Yahudileşmiş de. İtiraf et. Neymiş? İslam İşbirliği Teşkilatı'ymış. Yalan. Müslümanları durdurmak için kurulmuş bir teşkilat. İslam İşbirliği Teşkilatı'ymış. Kalbin acımıyor mu? Kalbin istikameti. Ve sen kalbinde bunun acısını hissetmiyorsan, kalbinde bunun hüznü yoksa, kalbinde bunun acısı yoksa, sen müminliğini tartış. Kendince kendi imanını, inancını tartış. Sen Çin'deki adını Doğu Türkistan dedikleri yerdeki zulmü görmüyorsan, sen Hindistan'daki Müslümanların uğramış olduğu zulmü görmüyorsan, İslam dünyasının neresinde olursa olsun Müslümanlar olan zulme sen gözünü kapatıyorsan, kalbini kapatıyorsan, sen kardeş kalbinde istikamet bozulmuş senin. Ne dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Müslümanlar, müminler bir vücut gibidir. Bir yerine dedi, bir yerde bir şey olursa nasıl o acıyı bütün vücut hissederse, bir Müslümanın başına bir şey gelirse sen o acıyı hissedeceksin.